Biz orada ne hazırlasam ya? Bugün savur yapma, bir gün olunca bir şey olmaz. Ne bu gece zina mı yapayım? Hayır, zina yapma. Sadece bir gün oruç tutma yeter. Bir şişe alkol alıp bir kilo domuz eti de alsam? Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Vesveseme kendinden bir şeyler ekleme. Bu kadar dürüst çalışmana gerek yok. Laboya işi az. Ulan ya, kasadan para mı çalsam? Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Her gün 300 çalsa 30 günde 7 bin yapar. Yedi bin değil, dokuz bin yapar gerizekalı. Hiç bana bakma. Ben öyle bir şey söylemedim. O kiralara da bayağı zam gelmiş ya. Sen de zam ya. Evet, ben bunları çoluğuyla çocuğuyla sokağa atayım. Sonrasında otuz binlik falan bir kiracı bulurum aslında. Ben öyle bir şey söylemedim ki. Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım? Farkında mısın bugün? Çok iyi anlaştınız. Hiç kavga etmediniz. Hadi bir şey söyle ve kavga çıkar. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ne? Ne oluyor? Bitti. Niye? Bırak beni. Ne? Oha! yuva mı yıkım? Sadece trip atsın diye ben öyle dedim. Demek ki niyeti varmış yani. Anladım. Çok yıpratma kendini. Tazminat da vermedik. Cüzdanım yok. Sokak hayvanları için para toplayıp sonra acaba o parayla balıda tatil mi yapsam? Güzel fikir ha. Beni niye buraya yolladın ki? Bugün annemin diğerisi parasıyla slotu çevirsen. Çıldırmışlar ya. Vallahi çıldırmışlar. Kafayı yemişler. ya